Grip özellikle son 2 yılın en önemli hastalıklarından biri. İnatçı virüs karşısında ne tür bir hastalığa yakalandığımızı anlayamıyoruz. Grip genel olarak biraz daha hızlı atlatılan bir rahatsızlık. Ama bir de inatçı virüs var. Son zamanların salgın hastalığı. Hastalığa yakalandıktan sonra kullanmamız gereken bitkiler var. Ama bir de yakalanmamak için sağlığımızı nasıl korumalıyız? Bu daha önemli. Yaşam standartlarımızı öncelikle gözden geçirmemiz gerekiyor. Bulunduğumuz ortamdan tutun da yediklerimize kadar her şey etkili olmaktadır. Bir de bazı besinler var ki vücudumuzu adeta koruma altına almaktadır. Gripten korunmak için bu videomuzda sizlere önerilerde bulunacağız. Yaklaşık 5 asır önce Merkez Efendi adlı hekim sayesinde üretildiği ve dönemin padişahı olan Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Ayşe Sultan'a derman olduğu tarihin sayfalarına geçen bir şifa deposundan bahsedeceğiz. İnsan vücudu için her yönde fayda sağlayan mesir macunu oldukça şifalı bir tatlı. Peki mesir macununun faydaları nelerdir? Kış aylarında düzenli olarak tüketildiğinde bağışıklık sistemini destekler, soğuk algınlığı, grip gibi hastalıklara karşı koruma sağlar. Sedef, egzama gibi cilt hastalıklarının tedavisinde etkili iyileşme sağlar. İdrar yollarında oluşan problemleri kısa süre içerisinde giderir. İçeriğinde bulunan baharatlar sayesinde öksürüğü kısa sürede keser. Aynı zamanda balgam söktürücü etki gösterir. Mesir macunu neye iyi gelir sorularına yanıt olarak özellikle kış aylarında düzenli olarak tüketilmesi gerektiği söylenir. Çünkü bağışıklık sistemini destekleyerek soğuk algınlığı, grip gibi hastalıklara karşı koruma kalkanı oluşturur. Mesir macunu egzama ve sedef gibi bazı cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılır. İdrarını yaparken zorluk yaşayan kişilerin tedavisinde kullanılan bir alternatif tıp yöntemidir. Mesir macunu faydaları İbrahim Saraçoğlu'na göre içerisinde bulunan baharat karışımları sayesinde öksürüğü kesme özelliğine sahip olan mesir macunu aynı zamanda ciddi bir oranda balgam söktürücü olduğunu söyler. Yüksek kalori oranına sahip olan mesir macunu bu sayede kişiyi tok tutma özelliğine sahiptir. Bu sebeple kilo vermek isteyen kişiler tarafından çokça tercih edilmektedir. Eklem ağrılarına ve romatizmaya iyi geldiği bilinen mesir macunu ağrı kesici özelliği sayesinde daha konforlu bir gün geçirmenize imkan sağlar. Mesir macunu vücutta bulunan iltihapları ve enfeksiyonları giderme özelliğine sahiptir. Sindirim sisteminin çalışmasına destek olduğu bilinen mesir macunu içerisinde bulunan otlar ve baharatlar sayesinde bağırsakların düzenli çalışmasında etkilidir.
Mesir macunu emziren annelerde süt artırma özelliğine sahiptir. Yüksek bir enerji kaynağı olduğu bilinen mesir macunu yorgunluğun giderilmesinde etkili bir besindir. Evet, mesir macunu nedir? Biraz daha genişletelim. Mesir macunu hazırlayan kişiye göre değişse de 40'tan fazla baharatın karışımından yapılan şifa macunu olarak bilinir. Manisa Akıl Hastalıkları Hastanesi ilk başhekimi Musa bin Muslihittin bin Kılıç ya da bilinen diğer adıyla Merkez Efendi 40-45 kadar baharatı karıştırarak elde ettiği bu macunu hastalarına ilaç olarak hazırlamaktaydı. İlk başlarda paralı olarak verilen macun halkın yoğun isteği ve talebi üzerine Manisa'daki Sultan Camii minarelerinden halka ücretsiz olarak dağıtılmaya başlandı. Mesir macunu 1539 yılından beri geleneksel olarak her yıl dağıtılmaktadır. 15 Nisan günü ise Mesir Macunu Festivali olarak kutlanılmaktadır. Evet, mesir macununun içerisinde neler var? Mesir macununun yapımında genellikle zencefil, zulumba, krem tartar, kişniş, kebabiye, havlican, Hindistan cevizi, anason, yenibahar, hıyarşembe, çam sakızı, zafiran, tarçın, udul kahır, çöp çini, hardal, eskir, karanfil, çivit, meyan balı, tiryaki, sarı helile, raziyane, kimyon, zerdeçal, tarçın çiçeği, karabiber, çörek otu, darı fülfül, ravent, limon tuzu, kakule, şamlı, vanilya, şeker, gün balı, Hindistan çiçeği, limon kabuğu, galanda, tekemercini tohumu, portakal kabuğu baharatlarından oluşmaktadır. Peki mesir macununun zararı var mı? Mide hastalarını rahatsız edebilir. Özellikle baharatlar mide rahatsızlığı olanlar ve midesi hassas olanlar için olumsuz etki oluşturabilir. Şeker hastalarını rahatsız edebilir. Mesir macununun bileşiminde şeker temel maddelerinden biri olduğu için şeker hastaları bu macunu yerlerse kandaki şeker oranı yükselir. Oldukça yoğun bir içeriğe sahip olmasından ve iştah açıcı özelliğinden dolayı fazla tüketildiği zaman fazla kilolara sebep olabilir. İçerisindeki fazla baharattan dolayı basura yol açabilir. Peki mesir macunu nasıl tüketilir?
Uzmanlar yalnızca yiyerek olmayacağını söylemektedirler. Kavanozlarda satılan mesir macunu günde 1-2 kaşık yenilebilir. Bunun dışında çabuk hazırlanan şekliyle de tüketilebilir. İçermiş olduğu baharatların bazılarından karışım yapılan mesir macunu çayı da başka bir adıyla mesir çayı toz olarak da kullanılabilir. Evet, mesir macununun tıbbi değeri. Biraz önce anlattığımız bazı bitkilerin farmakolojik özellikleri göz önünde bulundurularak macunu iştah açıcı, gaz giderici, bağırsak peristalizmi artırıcı, idrar yaptırıcı, uyarıcı ve afrodizyak etkileri oluşturduğunu unutmayın. Eski hekimlerin düşüncelerine göre insanların kışın kuru gıda aldıklarından kanları koyulaşır, pislenir, iç organları çalışma düzenini kaybeder. Bu nedenle insanların sıvı dengesini ayarlamak gerekir. İlkbaharda yeşil, taze, bol gıda ortaya çıkınca o devrin insanları kan aldırmak, lavamba bağırsakları boşaltmak, diüretiklerle bol idrar yaptırmak suretiyle vücudun dengesini kendilerine göre ayarlarlardı. Bu işe gecenin ve gündüzün eşit olduğu Nevruz gününde başlamak gerekirdi. Hipokrat'tan beri gelen ve hekimlerce kabul edilen dört unsur teorisinin bir neticesidir. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Fayda sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.